Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte ee, Değişik Oyunlar serimizin Troll King'inin ikinci bölümüne, e, part ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız facecam yok çünkü facecam'in kamerası çok kötü gözüküyor. Bir de zaten çok yorgunum arkadaşlar. Ee, yeni kulaklıkla mikrofon aldım. İnşallah sesim gayet net güzel geliyordur. Amin diyorum. Ee, inşallah. Ee, hadi oynayalım arkadaşlar. Troll King, Troll King. Oyunun sesi çok ya. Ha yok, iptal. Biz neredeydik? on beşte kaldık. Oyunun sesi çok fazla. Ee, şimdi arkadaşlar ee, ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Siktir git amına. Biliyorsunuz sekiz dakika olacak da çok var. Baştan başla. Ee, bu ne, tavşan var burada. Ha yok, makasmış lan. Ne yapacağız? Ne oldu ki abi? Şimdi bir dakika. Bu makası alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. İnşallah sesim geliyordur, amin diyorum ya. Yeni mikrofonda. Ne oldu ki? Al işte. Bu ne ya? Al işte. Sonraki seviye. Oğlum kız sen sniper'cısın, hadi vur da. Senin kılıbına sıçayım. Oğlum bu oynuyor mu ki? Ana. Vallahi ne güzel. Ee, oha. Ben anlamadım ki ya. Şuralarda bir şey var mı? Ana. Lan şerefsiz ya. Bu her zamanki gibi ya sekiz dakika ya dokuz dakika olacak arkadaşlar. Tipe bak. <laughs> Tipe bak ya.
Acaba bunda ne olacak? Aa. <laughs> Vay be. Alkışlıyorum. İlerle. Ne oldu? Al işte ya. Saçmalığa bak. Lan kulağım patladı tamam lan. Saldır oğlum. Tüh seni kulübüne ya. Bu ne lan? Oğlum da ne yapacağız? Son kez sanırım yapamazsam ipucunu kullanacağım. Vay. Oğlum şerefsizsin ya. Abi böyle bir şey yok ya. Daha yeni mikrofonu aldım. Terliye terliye geldim ya. Bu ne? Gel otur koçum gel. Gel gel. Ne yapacağız burada ya? Al işte. <laughs> Yemin ederim tam bir trollük ya. beş dakika olmuş arkadaşlar. Ne yapacağım ulan? Ha. Al işte. Ne yapacağız lan burada? Seyircilerle kesin ha. Yok dokundum. Ne yapacağız lan? Ben bir dokunmaya devam edeyim arkadaşlar. Delirdiler. <laughs> Yemin ederim tam bir trollsünüz ya. Al işte.
Evet. Bu kadar yeter. Bunda ne var, ne vardı ki? Neyse. Ne yapacağım lan? Hiçbir şey anlamam. Gemilerden hiçbir şey anlamam. Geç koçum benim. Puçsunuz oğlum siz. Devam et. Geri zekalı. Bunu yaptıktan sonra videoyu bitiriyoruz. Burada bir şey mi var? Al işte ya. Ee, o zaman arkadaşlar ee, bugünlük de bu kadar olsun. İyi günler, iyi oyunlar. Ee, yeni mikrofon aldım. İnşallah sesim geliyordur. Amin diyorum. Güzel geliyordur amin. Yani neyse ne anladınız siz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Bay bay. Hoşça kalın.